Spor Toto 1. Lig'in 3. haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü Samsunspor'u ağırladı. Mavi beyazlı ekip bu maçta da galibiyet alamadı. Maç 2-2 berabere bitti.
Maça iyi başladık. Golü de bulduk. Daha sonra oyun kontrolümüzdeydi. İçeri 1-0 girmenin hayalini kurarken, planlarını yaparken iki gol ve kırmızı kartla içeri girdik.
Spor Toto 1. Lig'in 3. haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü ile Samsunspor Kazım Karabekir Stadyumunda karşı karşıya geldi. Gol düellosu şeklinde geçen maç 2-2 berabere bitti. Dadaşlar ve Karadeniz temsilcisi sahadan birer puanla ayrıldı. Maç öncesinde Erzurumspor Futbol Kulübü oyuncuları "Kadına el kalkamaz" pankartıyla sahaya çıktı. Tribünlerden alkış tufanı koparken mavi beyazlı taraftarlar "Kadına uzanan eller kırılsın" tezahüratı yaptı. Maçta yaşanan olumsuzluklarsa Dadaşları yıldırmadı. Sonuna kadar mücadele edildi. Hakem Emre Kargın'ın verdiği hatalı karara rağmen mağlubiyet yaşanmadı. Hakemler tarafından sahada 9 kişi bırakılan mavi beyazlı kulüp maçı 2-2'lik beraberlikle sonlandırdı.
Hakem konusuna gelecek olursak zaten tekrar tekrar dile getiriyorum ama zor şartlardaki durumumuz daha da zorlaştırılıyor nedense. 3 tane antrenörümüz atıldı oyundan. Bir kırmızı karta itiraz ederken yani küfür yok, aşırı bir hakeme temas yok, aşırı tepki yok. Yani bir sarı kartla, bir uyarmayla aşılabilecek bir şey direkt kırmızı kartla karşılık buldu. Daha sonra Muzaffer hocamız içeride kırmızı kart gördü. Nedenini bilmiyoruz. Sahada gösterilmedi bu kırmızı kart. Neden olduğunu da bize söylenmedi. Maç sonunda da tekrar bir kırmızı kart görmüş.
Erzurumspor antrenörü Atacan Öztürk maç sonrası açıklama yaptı. "Futbolcu kardeşlerimiz yüreklerini ortaya koyuyorlar" dedi, takımdaki birliğe vurgu yaptı.
Futbolcu arkadaşlarımı kutluyorum. Zaten zor şartlarda başladılar lige. Bazen bu zor şartlar takımın birlik olması için etken oluyor. Biz de o birliği sağladık. Sahada da futbolcu kardeşlerimiz sağ olsunlar yüreklerini ortaya koyuyorlar.